<laughs> Cümle tarafımıza selamun aleyküm çikolatalı kurabiyeler. Pistoncu Cemşit dayınız geldi. Gene damgamızı vurduk da geldik. Manyak bir videoyla karşınızdayım kardeşim. Bu arada Allah nasip ederse yarın ayın kaçı? Cuma günü kaçı ya? Bir dakika. yirmi dokuz Eylül Perşembe, yani otuz Eylül Cuma günü TikTok'tan canlı yayına başlıyorum. Bak gelin ha, otuz Eylül Cuma günü TikTok'ta canlı yayında başlıyorum. Videonun açıklama kısmına TikTok'u olmayanlar TikTok adresime gelebilirler. E daha ne yapayım size? Cemşit dayınız ne yapıyorsun? Canlı yayın istediniz, on size canlı yayın. Videoya geçiyorum. Geçmeden önce like at, yorum yap, abone ol, bildirimleri aç. beş yüz bin az kaldı. beş yüz binde yüzümüzü gösteriyoruz. Allah'a emanet olun, iyi seyirler. Senden insaf diler yarı, senden insaf diler yarı. Nerelerdeydin sen? Hangi yaban eldeydin sen?
Bu ses nereden geliyor? Global mı açık?
Vay.
Hayır kanka, dört numaradan geliyor.
Oo.
Allah'ım.
Derdim dermanım o aşkım. Sebepsiz.
Ahey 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 ahey.
Allah aşkına. Dört numara mikrofonunu kapat da öyle söyle bari.
Bu ne böyle?
Benim sesim size geliyor mu?
Geliyor.
Pardon, kusura bakmayın, biraz moralim bozuk da.
Nereye git?
Dört numara nereye gideceksin?
Vallahi ben moralim bozuk olduğunda volkanik yere atlayıp kendimi öldürmek istiyorum.
Hayır ya, bizden kasıyoruz.
Aa,
Sakın öyle bir şey yapma.
Vallahi gidiyorum. Bırakın beni, beni bırakın.
Kanka biz niye bunu takip ettik ya?
Niye, ne oldu sana?
arkadaşlar gittiğimiz yol yol değil bence ama.
Hayır, biz niye takip ettik ki bunu? Anlamadım.
Vallahi o senin suçu, benim suçum değil ki. Ben sana zorla gel demedim.
E zorla gel demedin ama neyse, bir daha şey demiyorum ben sana.
Lütfen deme, benim moralim bozuk ha.
Senin moralin bozuk olabilir. Bundan bize ne?
Niye ya, sen insan değil misin?
İnsanım ama seni dinlemek zorunda değilim.
Eee aşkımdan, çilemden.
Ay, böyle insanlar da bize denk geliyor işte ya.
Çok tuhaf.
Ama gerçekten moralim bozuk dedim size. Siz de beni bir anlasanız. Ah ulan zalim dünya neredesin? Vay, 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 vay.
Dayı ne oldu? Derdin ne, anlat da dinleyelim bari.
Anlat hele derdini.
Moralim bozuk.
Neden?
Çok değer verdim insanları kaybettim.
Aa, başın sağ olsun, öldüler mi?
Yok, sakat oldular.
Ya, bir an ben de üzüldüm.
Beyinden mi sakat oldular?
Ne?
Diyorum ki beyinden mi sakat oldular?
Belinden mi?
Ne oldu yani? Beyinden, beyinden. Beyin var ya hani.
Yok. Ha yok yok, beyninde bir şey yok ya. Hepsini tilki telef etmiş, paramparça etmiş.
Ay gerçekten mi?
Tilki derken?
Tilki tilki. Delagır yani, delagır.
Neyi ver neyi ver?
O ne demek?
Lagver.
Delagır delagır.
O ne?
Tilki işte.
He? Nece konuşuyorsun sen?
Ben Ağrılıyım.
Ağrı.
Ha, Ağrı.
Aa, hemşeri sayılırız seninle.
He, Ağrılıyım. Niye sen nerelisin?
Hı, Iğdırlıyım ben de.
He, maymun oldum.
<laughs> Şifremiz, şivemiz çok benziyor değil mi?
Birazdan ortalık hayvanat bahçesine dönecek.
Ne?
Dayı kaç yaşındasın?
Benim yaşım elli bir. Ağrılıyım. Diyadin Dibekli köyünde yaşıyorum.
Aa,
Oo, elli bir mi?
Ondan sonra hayvancılıkla uğraşıyorum. Çobanım. Geçen gün delagır yani tilki dediğimiz varlık gelip benim kümese girip tavuklarımı sakat bırakmış. Yememiş. Ulan yeseydim bari.
Aa,
Ay.
ay çok ben de diyorum ki tilki ne diyor bu?
Ay.
Niye gülüyorsun?
Hayır. Ya tavuk.
Sen hiç tilki görmedin.
arkadaşların tavuk mu?
Nereden göreyim ben tilki?
He, arkadaşlarım tavuk.
Tavukları.
Allah'ım ya Rabbim, biz de diyoruz ki gerçek anladık.
Niye o da can değil mi? Onu da Allah yaratmadı mı?
Sen niye öyle koşuyorsun?
Canlı.
Bir dakika.
Allah Allah.
Senden insaf diler yorum. Sen neredesin? Ben neredeyim? Nerelerde? Hangi yaban eldesin? Anam nerede? Ne?
Ben de senin dostların gerçekten öldü zannettim.
Oy.
Ben de arkadaşları ailesi falan zannettim.
Arkadaşlarına falan tartıştın sandım.
Yok, benim hiç arkadaşım yok ki.
Neden yok?
Neden?
Ya.
E bizim köyde bir tek ben yaşıyorum.
Niye sizin köy cinli mi?
Tek baş.
Yok, herkes gitmiş başka ülkelere, başka, başka şehirlere. Ben de burada yalnız oturuyorum. Hayvanlarım var, koyunlarım var, eşeklerim var, tilkiler benim değil, tavuklarım var, hindilerim var, horozlarım var.
E geleyim kanka yanına beraber nöbet tutarız. Tilkilerini yemez tavuk.
Mira yakınsın da aslında gidebilirsin.
Pardon, tavuklarını yemez tilki.
Sen
Aynen giderim ya.
Kanka köyde
kırk beş yaşında varsın galiba.
Aa.
Ne bileyim, kanka dediğine göre herhalde askerde beraber bot bağladık.
Aa.
amca, amca demeliyiz. Doğru söylüyorsun.
Affet, affet halo.
elli bir yaşındasın.
Affet halo. Bundan sonra sen benim dayımsın.
Önemli değil. Thank you so much.
Ay,
Siz nerelisiniz?
İngilizceyi nerede öğrendin acaba?
Ne?
İngilizcen çok iyiymiş diyorum. Nerede öğrendin?
Ha, buraya Maria diye bir tane turist karı gelmişti. Oradan öğrendik birkaç parça.
Karı mı?
Birkaç parça.
Ha, how are you, ne var you? Fine, thanks, thank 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 you. Ondan sonra e, hara vara git buraya. Bu tür şeyler yani.
Çok iyi ya. Bizde o da yok. Utanalım kızlar.
Ben buraya oturup ağlayacağım.
Niye? Senin de tavuklarını yediler.
İngilizcem yok diye.
Sen karı mısın erkek misin ya?
Ya niye öyle diyorsun? Sesim biraz bozuk, boğazım ağrıyor.
Ha ne bileyim seni ben tvarasti zannettim.
Hayır hayır, sesim bozuk ya. Öyle deme, üzülürüm.
Yo pardon ne bileyim öyle biz döngüye dönüştün mü? Ay Allah'tan dedim ulan yoksa vallahi sen o yüzden senden uzaklaştım, bana bir şey yaparsın belki diye.
<laughs>
Gerçek adamlar var burada.
Aşk olsun dayı.
Hemen geliyorum bir dakika. Madem öyle değilsin hemen geliyorum bayan.
Okey. Bayan.
Benim adım Güneş dayıcım.
Güneş, Güneş kaç numara Güneş?
Bir numara.
Bir numara, iki numara. Oğlum bu ne la? Nöroloji. Sen nerelisin? Nöroloji ne ya?
Yeşimoloji. Ben Bursalıyım.
A, orijinal adı ne?
Ya niye herkes öyle anlıyor? Yeşim.
Eşim. Oğlum bu ne la? Eşeğin kıçı gibi bir delik var burada.
Hı hı.
Aa, bak e, halo adamlar burada.
Nerede ya? Bana ne adamlardan? Benim moralim bozuk. Sen adamdan bahsediyorsun ya.
Baksana koşamıyor bile. Bottan mı denk geldik bize? Anlamadım ki.
Kim bu bu lafı diyen kim?
Ben?
Sen hızlı mı konuşuyorsun?
Evet ben hızlı koşuyorum bak.
Hızlı koşan atın poku seyrek düşer ha. Dikkat et.
Çok ayıp. Çok ayıp gerçekten.
Birazdan help help diye bağırırsın.
At dedi sana.
Sen kaldırma Allah aşkına beni. Benim arkadaşlarım kaldırır beni.
Üç numara sen nerelisin?
Kaldırırız yavrum. Aa, dayı sende unutkanlık var galiba.
Pardon kusura bakma, adı neydi ya?
Beyza Mira ismi.
Amiral mi ne? Anlamadım ki.
Dayı sen amiral de ona.
Beyza Mira.
Ha Miro.
Bak benim nereli olduğumu sormadı bile.
Hı.
Ya sen soru sorulmuyor ki. Hemen tersliyorsun.
Nasıl sorulmuyor? Hayır. Ben biraz sinirli bir bayanım. O yüzden.
E bu yüzden sormuyorum. Gel sen burada ot ye gel. Gel al bu otu ye gel.
O- Ot mu? Ben, ben inek miyim?
Estağfurullah. Öyle bir imada bulunmadım. Ne iş yapıyorsunuz?
Kızlar drop var burada.
Burada adam var. Dikkat edin.
Ben bir drop'a bakayım.
Aa, vallahi
Ben yeni mezun oldum.
nereden ne iş yani ne alaka?
Dayıcım.
Konu bakımından yani nesin yani?
<laughs>
<laughs> Mesleğimi sordun ya, ben optisyenim aslında.
Neytisyen?
Optisyen.
<laughs> Bir tanesini iflak ettim.
İnfilak. Geliyorum.
Telef oldular valla.
Bir dakika.
Aha kayaya sıkıştım.
Kanka dur gitmeyin. Ö- Dört numarayı önden salın. O ölsün bir şey olmaz.
Ya dört numarayı öldürecekler şimdi dayı.
Ay değil mi ya?
Ha.
Dayı arkandayım. Yapıştır.
Geldim geldim kankalarım.
Ne yapıştır ya? Biz balon muyuz ya? Abi kim ya?
Nasıl ya?
Adamları yere yapıştır.
Adam.
E, aa,
Aha.
Ay ne yaptın?
Abi yemin ederim var ya.
halo kurtar beni halo.
Adam sadrazamın sol kamışı gibi yemin ederim öyle bir sıkıyor ki.
Kaldırıyor musunuz?
Durun size sis attım.
Halo kurtar beni.
Ben de.
Aha.
Ay
Arkadaşlar ruhlar
Bir dakika bir dakika bir dakika.
ya ne yapıyorsun?
alemine karıştı.
Help me help me.
Tam.
Yeşim nerede adam?
Hmm, bir numara arkanda.
Gel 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 gel. Burada burada burada.
Şey, her yerdeler ya.
Geldim dayı. Dayı burada da var adam.
Burada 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 burada.
Ya ama ne yapıyoruz ya?
Ya burada diyorum, Allah senin belanı vermesin. Adam oğlu adam.
Ne demek belanı vermesin?
<laughs> Kız kaçın biriniz.
Tek başına gitmesene. Al, al öldüm al.
Kaç kaç.
Nerede adam?
Tek başına gidiyorsun.
Tüh lanet gelsin ya. Vallahi billahi lanet gelsin nörolojiye de porolojiye.
Oyun oynam bilmeyen adamlar denk geliyor.
Bir kere daha gelebilir miyim lütfen, ne olursun ya.
Almamız lazımdı bu oyunu.
İyi, bana vallahi bana gene de takısta düştüm ha. Eğlenceli insanlar bir de. Bir dakika dur. Nerede ha? Enstor oynanlar? Söz verdiniz. Sözünüzü tutun ha. İnşallah alırsın. Hepsine tek tek at. Ha, selamünaleyküm.
Ya
Aleyküm selam.
ben almadım. Kim aldı?
Ya ben aldım.
Söz verdiniz ama bak bana gelin dediniz geldim ama bak istemiyorsanız gidebilirim. Moralim bozuk zaten.
Yok yok gitme dayı.
Ya kanka tavuklarını da yemiş. Yazık ama adama.
İyi tamam tamam. Bir oyun daha oynayalım.
Haydi oynayalım. Bir şey rica edebilir miyim acaba ya?
Tabii buyurun.
Erangel açar mısın? Erangel, Erangel.
Hayır.
Erangel.
Neydi?
No.
Erangel ne ya?
Hadi ya benim için benim moralim bozuk. Bak benim için yaparsın ya. Bir el bir el.
Öyle bir harita mı var?
Erencil, Erencil
Ama
Yok ya kanka istemiyorum ya. elli saate bitmiyor.
çok uzun bir harita.
Olsun bir el bir el.
neyse kırmayalım ya.
Vallahi bir, bir, bir kere oynayacağız, başka oynamayacağız.
Zaten
Beni kırmazsınız diye düşünüyorum.
zaten adamın acısı vardır. Ben istemiyorum ama yine de açayım hadi.
Sağ ol, thank you, thank you so much. Ya var ya bir, bir insansın, iyi insansınız ha.
Sadece bir el. Sadece bir el.
Tavukların hayrına.
Tamam hadi bir el bir el.
Tavuklarının ayrı. Tamam biraz sonra oynamıyoruz
Of çok tuhaf bir adam ya.
<laughs>
seninle. Haberin olsun. Oynamayı bilmiyorsun çünkü.
Kanka kalbini kırma çocuğun.
Ya öyle demeyin, vicdan yaptım.
Adam.
Dayı arkandayım dedim.
Tamam baş,
Dayıyı öldürdük.
Hadi başlatın.
Hadi başlat aşkım.
başlatıyorum. Hazır mıyız arkadaşlar?
İşte o aşkım, hem o aşkım. Başlat aşkısı.
Aşkısı mı? Aa,
Telefonum düştü. <clears throat>
Aman dağlar üstümüze, karlı dağlar
dayı
Ay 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 ay.
tepemize. Sen neredesin, hangi poh deliğindesin eyvah.
Allah'ım çıldıracağım gece gece.
Başladı bizim mesai.
Aşk bir pohtur, yemeyen yoktur. Çek çek kudur.
Tövbe yarabbim. Dayı sen bana aşkım diyorsun ama sen elli bir yaşındasın ya.
Ben sana aşkım demiyorum ki, şarkıya aşkım diyorum. Sen benim kızım yaşımdasın.
Hayır tamam ben de onu diyorum zaten.
Ha yok ben sana demem, benim on iki tane çocuk var. Üçü kız.
on iki mi?
on iki çocuk mu?
He.
Maşallah.
He he. Yani imkanım olsaydı bir futbol takımı kurardım.
Pitbull.
Ben de onu diyecektim.
E kurmuşsun zaten artı birlemişsin.
Dayı futbol takımı kurmuş. Dayı nereye gideceksin ya?
Vallahi nereye gideyim ya?
Uzak bir yer olsun da ölmeyelim.
Biz botuz galiba.
Parimorsk'a gidiyorum. Okey.
Nereye?
Parimorsk.
Nereye?
Oranın nere be?
Türkçe meali
Ok işareti attım.
Ha, işaret
gelir mi?
Parimorsk.
atmış. İşaret atmış.
Perimor.
Perimorsk.
Ha.
Primorsk olmasın orası.
Ha. Vay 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 vay.
Dayı bayağı bir acı çekiyor şu anda.
Öleceğim gülmekten.
Vallahi acı çekiyor.
Bu ne ya?
Bira götürsün ona. Tavuk.
Sen bizim köye gelene kadar on gün geçer.
Niye?
Tavuklar telef olur.
Çünkü benim köy girişinde güvenlik kontrolü var. Benim orada iki tane kangal var. Kangal kapının köyün girişinde bekliyor.
Zaten köyde bir kişi var.
Kangallarını tut.
Yani neyi bekliyor o kangallar?
Olsun. Orası bir durumda hırlı hırkızdan korumak için.
Seni mi çalacaklar sanki? Ne yapsınlar elli bir yaşındaki adamı?
iki bin tane koyunum var kızım, sen ne olarsın?
Oy, koyun mu? Ay çok kokar onlar.
Hayvan bu kokar yani. Sen de hayvanla beraber yatmazsın olur biter. Hayvanla beraber yatarsan tabii kokar. Bu sesi ince olan kız kaç numara?
Dayı. Üç numarayım ben.
Üç numara.
Vallahi bu ne ya? Sesi çok inceyim. Hele bir konuş bakayım.
<laughs> Konuşuyorum dayıcım.
He, ne kadar kibarsın. Yemin ederim var ya. Kibarlıktan bir yerin kırılacak. Maşallah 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 maşallah.
<laughs>
Bunun şerefine sana bir tane uzun hava söyleyeyim.
Söyle onu da.
Söylüyorum, hazır mısın?
Söyle.
E dana be bra dana be bak tutanı çeme çeden ele berava be lemene ne lemene le lemene ne lemene vay vay.
Allah'ım çıldıracağım.
Ah benim kara baktım neredesin, hangi yaban eldesin vay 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 vay.
Hüzünlendi dayı gene.
Ciğerimizi söktün dayı ya.
Ben eski rapçilerdenim. Bana M C, M C Cemşit diyorlardı köyde.
Cemşit.
Cemşit dayının adı galiba.
Ha benim adım. My name is Cemşit. Pardon, söylemeyi unuttum.
Evet.
Cemşit mi?
Ne?
Memnun olduk Cemşit dayı.
Sağ olun, ben de memnun oldum.
Anlamı ne dayı?
Vallahi ben de bilmiyorum ki. Büyük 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 dedemin ismi.
Bayağı büyükmüş dede.
Hı.
Dedem eski kulağı kesiklerden maşallah köyde götürmediğini kalmamış.
Kulağını mı kestiler dedeğin?
He he sen öyle anla. Kulağı kesiklerden öyle öyle anla.
<laughs>
Ulan, ulan kim hangi yaşlı nenenin yanına gitsen ben senin nenen sayılırım diyor.
Kulaksızsa demek ki.
<laughs>
Adam var burada.
Nerede?
Bottur inşallah.
Nerede? Geliyoruz. Ha, yanımdasın. Bot mu?
İyi değilmiş.
Aa, aa, inanamıyorum, gerçek adam.
Neredesin?
Nasıl inanamıyorsun?
Ay inanamıyorum ya.
Ay burada burada burada. Dayı çabuk.
Bir dakika, dayı ne yapsın? Dayının kıçına uçak motoru mu takılı sanki?
<laughs>
Dayı ya.
Konum at.
Bu evin içinde
Konum gizli şare, neredesin sen?
Öldüm ben.
Konum at.
dayı rap de biliyor ha.
Göremedim adamı.
Hangi evde?
Ay bomba attı bana. Bomba attı bana ya.
Bu evde.
Ay ya ama ya.
Bir dakika.
Aa,
Yeşim bana gel.
Yallah.
Şarkı hemen de bitiriyorlar ya.
Korkma korkma, hepsini imha edeceğim ben. İzleyin beni.
Hadi izliyoruz seni bakalım. Senin yanında da adam var.
Çatıda köstebek oğlu köstebek.
Bakıyor bak oradan.
Bak bak nasıl bakıyor.
Basın, önemli değil.
iki kişiler ama.
Bak görüyorsun, korkudan gelmiyorlar. İzleyin beni.
Tabii sen bir şarkı söyle daha çok korkarlar bence.
Abi onlar kaç kişi orada ya? Onlar tarikat kurmuşlar.
Ay vallahi geliyorlar dayı.
Sen hepsine yetersin hadi. Alabilirsin onu.
Yok yok bir dakika. Bu bir. Bu iki.
İyi oynuyormuş ha.
Nerede ya?
Öldü. Baygınları çekseydin bari.
Dayı adamları perişan etti.
Halo kaldırdılar ya.
Öleceksin şimdi öleceksin.
Ölmem ölmem.
Bak gör şimdi ne yapacaklar sana.
Korkmayın korkmayın.
Vallahi biz öldük. Biz öldük. Korksak ne fayda?
Biz ne yapalım?
Olabilir.
Püh!
Hı,
Ah be.
Ya lanet gelsin böyle işe ya. Böyle hiç olmadı ya.
<laughs> Dayı üzüldü.
Çok kötü dayı ya.
Vallahi psikolojim bozuk değil, stres atamadım. Ay kalbime taş saplamış.
psikoloji bozukmuş.
Bir kere de oynayalım bir sonra ya. Sesim geliyor mu?
Evet.
Hadi bir kere de oynayalım ne olursun ya.
Evet geliyor.
Vallahi ben stresimi atamadım. Yemin ederim ellerimi kemiriyorum. Vallahi bir öldüreceğim kendimi ya. Hadi hadi.
Hadi oynayalım
Dayı ya.
Hadi.
kızlar ya.
Hazır ve nöroloji. Yeşil ördek hadi.
Yeşil ördek, şirin ördek dayı.
Olsun olsun. Yeşil ördek gibi doldum güller. Bayan a alo alona balona balon oli balon oldu orada. Neyse artık ya.
Wow dayı.
Güneş.
Ha.
Efendim.
Güneş, ay güneşten daha güzelsin yar, baştan gidelim.
Yine mi baş oynayacağız?
Bir kere daha ya, olmadı ama öldürdüler sizi, ben dayanamadım, kıyamam.
Ama dayı bak eksi yiyorum benden kasıyorum, ona göre oynayalım lütfen.
No problem, bu sefer perfectionist oynayacağım ve seni kurtaracağım. Bana bırakın siz.
Tamam.
Hadi.
Tamam, benim yanımdan ayrılma lütfen.
Valla siz ayrıldınız, ben değil ki.
Ya ama Mira öldü gitti. Ben de bot sandım, ben de öldüm.
Eh, demek ki pok yoluna gitmişsin, benim suçum değil.
Kanka ayrılmayın tamam mı? Dip dip oynuyoruz.
Biz vallahi senin tavuklarının kaderini yaşadık dayı.
Ok yok hadi.
Hadi başladım.
Tilkiler bizi yedi ha.
Hadi başla.
Hepimiz bir tavuğuz.
Ya ben düşmeseydim darbeli matkap gibi hepsini iflak edecektim ha.
Dayı sana bu oyunu kim öğretti? Çok güzel oynuyorsun vallahi ha.
Ben öğrenirim. Ben yok, ben eski kulak kesiklerdenim ya. Burada öğrenmeyecek bir şey yok ki, mantığını çalıştıracaksın.
Nasıl mantık?
Ha bu oyunda her zaman mantığını çalıştıracaksın. Yamuk yürüyebilirim ama kafam düzgün.
Senin de mi kulağın kesik?
Good luck, Good luck, mates.
Gırtlak Max, o ne ya? Gırtlak Max ne?
O tanıştığın Rus sana öğretmemiş tam İngilizceyi.
Gırtlak değil be dayı.
Ya uçak sahibi de olamadım.
Bu sefer oyunun en sakat yerine atlayacağım.
Aha.
Nereye?
Poçinki'ye gidiyoruz kesin.
Neresi?
Korkmayın korkmayın. Ben bu saatten sonra yanınızda olduktan sonra da kismek bir şey yapamam size.
Hadi bakalım. Göreceğiz.
Küsme.
Dayı bir şey soracağım sana.
Tabii ki.
Hani on iki tane çocuğun var diyorsun ya.
E var.
Ee, tek bayandan mı?
He?
Tek eşinden mi diyorum? on iki tane çocuk.
Yo, benim iki tane karım var.
Havuç.
Maşallah.
İki tane.
İki tane.
Helal olsun dayı.
Teşekkür ederim. Darısı sizin başınıza.
Oo. Yok, biz evlenmeyi düşünüyoruz.
Ne yapacağım? Turşunu mu kuracağım?
Daha ben yirmi dört yaşındayım. Ama ben yirmi dört yaşındayım daha. Çok gencim.
Senin yaşında benim üç tane çocuğum vardı.
Oo. Ne acelem vardı?
Valla hiçbir acelem yoktu. Poku yemiştik en baştan zaten.
Peki eşlerin anlaşabiliyor mu?
Ne konu bakımından?
Yani aynı evde mi yaşıyorlar?
He.
Oo.
E dayı sen köyde tek değil miydin?
Yani tekim de ailemle beraber tekim yani.
Hmm.
Ha.
E zaten siz köyü doldurmuşsunuz.
Zaten
Nüfusunuz maşallah yeter.
Allah Allah Allah. E hadi gidin de benimle aynı eve mi gireceksiniz?
onlar senden
Yanında.
E ben de geleyim evine dayı, ne olacak?
ayrılmayacaklar.
Vallahi billahi ya. İzabel yo, seninle mezara ben yo.
Ay, sen şarkı söyleyince ölüyoruz ama ya. Aa, adam var yanımda.
Nerede?
Benim yanımda.
Ay şansa bak.
O şey şey but but.
Tam bot ya.
Aa, vurdum.
Başka bir tane daha var, S K S'yle sıkıyor.
Bir tane daha var. Tamam ben alacağım onu. Sen merak etme dayı.
Vallahi sen ne zaman öyle bir şey desen pok yoluna gidiyorsun.
Dayı onun gittiği yol yol değil ama yine de sen bilirsin.
Ya niye bana öyle diyorsunuz? Ben çok kırılırım bak.
Bekle geleyim seninle, bekle.
Ya burada.
Nerede?
Dayı ben öldürdüm tamam.
Vallahi deccal gibisin ha. Kalaşnikov bulan var mı ya?
O ne demek?
O ne ya?
Kalaşnikov. Kahverengi başını alıyor.
Korşin?
A K M diyor herhalde.
He he K K M diyorsunuz ha.
Kalaşnikov. <laughs>
Aa,
Aa ben orada bir değişik bir silah aldım elime.
Ne yazıyor?
dayı senin söylediklerine ne zaman Türkçe meal gelir?
Burada ne yazıyor?
Ne?
Mosin.
Diyorum ki senin söylediklerine ne zaman Türkçe meal gelir?
Valla bunlar asıl isimleri de vallahi buldum Kalaşnikov'u. Yemin ederim bak.
Aha vallahi bir tane de bot buldum.
Kut buldum diye.
Bak bu oyunda sonra nerede? Burada sniper M, M yirmi dört bilmem bir şey var. Ha. iki sekiz iki sekizi de taktık.
Sniper.
Okey. Bana şimdi noktalı dürbün lazımdı. O da var. iki altı M iki altı lazım.
Noktalı dürbün ne?
Ne lazım?
Biz bu, biz bu oyunu yanlış biliyoruz galiba.
Hmm.
Silahların ismini falan.
iki altı.
<laughs>
İki altı. Ee, bakalım iki altı var mı?
Ha.
Bakalım.
Yoksa bakkaldan alırız ya.
E dayı.
Bak burada kardan adam silahı var.
Bakkalda.
Kardan adam silah ne ya?
Ha burada burada.
O ne demek?
M dört yüz on altıymış.
Sıkıyorsun adamdan kardan adam oluyor ya.
E bizde olmuyor. O zaman bozuk bu silah.
O herkeste olmuyor.
Olsun, sen de olduğunu farz et.
Farz ettim. Dur sen de deneyin bir. Bekle. Oluyor mu?
Bende olmaz. Ben şeye gidiyorum bak gelin.
Nereye?
Askerden öğrendim taktiklerle neler yapılabilir bir tepeden kuş bakışı bakacağım.
Yandık desene.
Bize şınav çektirecek.
Yo bizim Osmanlı donanması zamanında yoktu ki böyle şeyler.
Sen Osmanlı zamanında mı askerlik yaptın?
Osmanlı donanması.
He, Osmanlı donanmasında yaptım ben.
Oy.
He.
Ne olarak görevi yaptın? Yeniçeri askeri miydin?
Ben mi? Ben ben oradaki en büyük şey sahiptim.
Heh.
En büyük ne diyorlar ona? En büyük rol değil de kapita şey ne diyorlar ya?
Rütbe. Rütbe.
Bak unuttum gene ya. Bak.
Rozet, rozet. Rozet değil mi?
Beyin çalışmıyor ki ya. Eski artık yaşlandık artık ya.
Rütbeye mi sahiptin?
Ha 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 ha.
Dayı öldüm.
Çay götürüyordum, çay getiriyordum ya.
Ölmedim. Dayı.
Ben de bayağı büyükmüş. Bordo bereli gibi bir şey yani.
Herhalde yani çaycıyı küçük güçlü görmeyin yani. Çaycı olmasa çay içmezsin.
Yok canım küçük görmüyoruz.
Hiç böyle düşünmemiştin.
Çok mantıklı bence.
Aa buraya sandık koymuşlar. Bu ne?
Ay, çok komik.
Adam var.
Nedir komik olan şey?
Sensin dayıcım ya.
Ne, ne alaka?
Komiksin. Bilmem komik geldin dayı.
Öyle mi?
Dayı.
Evet öyle. Ne oldu?
Ne bileyim, bir şey olmadı, sordum sadece.
Üzdün.
<laughs> Dayı bana da kardan adam silahı bulur musun?
Vallahi her gelen benden bir şeyler koparıyor. Acaba bana kim ne verecek?
<laughs>
iki bin koyunum var.
Tavuk verelim.
Daha sana ne verelim?
Tavuk tavuk. Tavuk alacağız sana.
iki bin koyunum var, doğru söylüyorsun.
Vallahi Allah gözünü doyursun dayı.
Sesim geliyor mu?
Hı hı, gidelim.
Geliyor.
Geliyor.
Geliyor dayı.
Bak buraya adamlar yeşil bir tane araba bırakmış.
Dayı.
<gasps> Oha.
Adam bırakmıştı, oraya gitmiş galiba.
Adam bırakmış.
Uuu.
Ha o buradaydı bak.
Ay.
Gerçekten mi?
Ha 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 o buradaydı bak, gelin binin binin biriniz.
Bu arabayı kim bırakır ya?
Ya bir dakika dayı,
Vallahi bilmiyorum.
Ay binemedim ben.
arabanın üstünde kaldım.
Dayı dayı ya.
Bilmiyor.
Düşmana gerek yok. İçimizdeki düşman var ya.
Kızım Allah sen cezanı vermesin. Arabayı mı parçaladın yoksa nerede ya?
Oha.
Arabayı mı parçaladım?
Ama araba çok iyi be.
Ben ölüyorum burada.
Ay.
Ay.
Dayı bak gel sana ne vereceğim. Gel gel. Gel.
Bine gidelim hadi.
Sana X vereceğim. E beni bıraktın.
E ne yapayım, cebime mi sokayım seni?
Daha
Arabaya üçüncü dördüncü binemiyor.
Araba iki kişilik ya.
Ya taş yok mu şurada, taş atalım. Taş yok mu burada bir yerde?
Aa, araba iki kişilik.
Araba iki kişilikmiş. Ben de diyorum niye binemedim.
Aa.
Dayı ya beni on numara arabaya bindirdin bak.
Valla benim
Eyvallah.
Gel gel.
suçum yok ki, adamlar bırakmış oraya.
Güneş gel, burada araba var. Gel biz bunların peşine gidelim gel.
Sen al da beni yoldan al tatlım. Ben oraya kadar yorma.
Nereye götürüyorsun dayı?
Ben bakalım seni nereye götüreyim?
Halo beni köyüne götür halo.
O oldum Güneş.
Sen köye gelme kızım, sen buralara gelme. Sen, ben seni Züçul'a götüreyim.
Çık.
Necun Necun.
Çok olur.
Çok da anlamıyorum konuştuğunu ama.
Teyze gitsin.
O sen ya, o sen ya. Sal eşeği çayıra gitsin.
Senin eşeğinde mi var?
Benim eşeğim de var.
Hmm.
Nöroloji o kızı al gel.
Neredesin dayı? Geliyoruz. Ay burada köprü yok.
Nöroloji.
Yeşim yeşim.
Dayı beni almadı. Bıraktı burada.
Ay köprüyü kaçırdım.
Kız ne yapıyorsun? Öldüreceğim bizi burada.
Aa vallahi fişten atmışlar.
Fişneyi katmışlar diyor.
Fişnek.
Fişneye gidelim dayı.
Yeşim nereye gidiyorsun?
Orada çok kaya vardı, çıkamadım. Dayı çok yanlış adamla gidiyorsun ama.
Korkmayın ya.
Aa, benzin
Ya kanka.
Benzinimiz bitti bizim.
bitti.
Orada yolun kenarında bugi vardı. Bugi al gel.
Bugi.
Neyi var?
Bugi.
Nerede?
Bugi.
Bugi varmış.
Bugi bugi.
Dayı bak bizim de benzinin, benzinimiz bitiyor, haberin olsun.
Bugi, bugi yok ki burada.
Şu evde benzin alayım da gele- gidelim. Dur.
Evet.
Ay dur dayı dur.
Bekle bir dakika, dur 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 dur. Bekle dur. Sakın sesi çıkarma, bekle. Cemşit dayını bekle bekle, yavaş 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 yavaş.
Dur dayı.
<laughs> Bulamadın mı benzin?
Gördüm gördüm adamı gördüm.
Yok ya.
Nerede?
Ben de bulamadım.
Çıkmadı.
Bekle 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 bekle.
Koşalım bari yetişiriz.
Tamam dayı bekliyorum.
Zaten alan dışındalar. Ay, vallahi gerçek adamlarla çatışıyorlar. Ay.
Ya dedim ki
Ne
Ay.
bekle kızım dedim, sen minacı poki mi yedin önden gidiyorsun?
yaptınız ya?
<laughs>
<laughs>
Ya of ya dayı.
Ama sen götürdün kızı. Senin yüzünden öldü.
Tüh.
Ben sana gitme dedim Mira.
Ya neye gitme dedin sen orada ne yapıyorsun?
Dayı ya.
Hele bak iki numara nöroloji nerededirmiş ya. Neyse.
Of ya.
Ben gidiyorum uyuyacağım, sabah meydana gideceğim. Ben size eklesem kabul edersiniz. Bir de oynayalım.
Tamam dayı ekle oynarız.
Nereye gidiyorsun?
Ee,
Bizim arkadaşımız geliyor zaten. Sen ekle bizi, biz kabul ederiz dayı.
Tamam, teşekkür ederim.
Yazdı bana.
Görüşürüz.
Hadi tamam, görüşürüz.
hadi dayı görüşürüz.
Hadi iyi geceler dayı.
Sağ ol sağ ol. Sağ ol sağ ol. İyi geceler. Good night good night.
Git uyu, git uyu hadi. Yaşlı başlı adamsın
İyi
Good night,
hadi.
geceler.
good night.
Aha bir istek, iki istek, üç istek.
<laughs>
Hepinize attım. Aha. Yeni ekibi de bulduk. Vallahi hayırlı olsun. Görüşürüz. Allah'a emanet olun. <laughs>
She doesn't take it slow. She's putting on a show. She's acting like a pro. Ooh, baby, let's go.
Yarın takip etmeyi unutmayınız. <laughs>